İnsanların elindekine karşı. وَعْلَمْ enne min alameti şübheti fi't-ta'am. Peki yiyecekte şüphenin alameti nedir diye sorulacak olursa en yunevvi'a el insanul at'imete. İnsanın çeşit çeşit yiyecekler yapması sofrada. Sofraya bakıyorsun, çeşit çeşit yemekler var. Orada şüphe olduğunun alametidir diyor. Yani tabii bir beş yüz yıl önce söylenmiş bir söz, bilemiyorum. Bugüne uyarlayacak olursak hepimizin işi zor demektir. Değil mi? Bir misafir davet edeceğimiz zaman birkaç çeşit yapıyoruz yani. Bir yemeğin şüpheli olduğunun alameti çeşitli olmasıdır. لِأَنَّهُ لَوْ تَبِعَ الْحِلْ لَمَا وَجَدَ شَيْئًا مِنَ الْحَلَالِ يُنَوِّعُ بِهِ الطَّعَامِ. Çünkü helale tabi olsaydı o, kazanırken tertemiz kazansaydı, çeşit çeşit helalden yemekler hazırlamaya gücü yetmezdi. Bulamazdı. İşler zor. Hani büyükler diyorlar ya, fazla mal haramsız, fazla söz yalansız olmaz diyorlar. Belki külli bir kaide değildir ama yani ekseri bir kaide, çoğunluklu bir kaidedir değil mi? Bir adam zengin. Ya babadan dededen kalmadıysa sıfırdan nasıl oldun? Olur mu? Olur. İstisnalar kaideyi bozmaz. Adam Allah yürü ya kulum demiştir, yürümüştür. Eyvallah. Ama genelde böyle olmaz bu iş. Mutlaka bir yerlerden fire verir. Ya faize bulaşır, ya birilerinin hakkını yer, ya bir yerlerden gasp eder, ya bir yerlerden elde etmeye çalışır. O şekilde sıkıntılı gelir mal. <coughs> Çok konuşan da, e çok konuştun mu yalan söyler insan ya. Az konuşacağız. Allah Celle Celaluhu yetecek kadar nasip etsin. Kimseye muhtaç olmayacak kadar. Biraz fazlalaştı mı kontrolü de zorlaşıyor zaten. Hele bu zamanda. Hele bu zamanda. Yani üç tane dükkanın, beş tane mağazan, bilmem neyin, yatların, katların, kirada evlerin. E, mutlaka faizlerden, bankalardan, kredi kartlarından bulaşacaksın. Birini geçirmedin, öbürünü geçireceksin. Faize bulaşacaksın. Bankalardan döndüreceksin. Allah muhafaza etsin. Yani çok malın derdi de çok oluyor.
Kiliselere mi gireceğiz?
Evet.